Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir zamandır yoktum galiba, bir hafta falan oldu galiba uzun video çekmeyeli. Ama artık arkadaşlar elimden gelince düzenli bir şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi neden böyle eski bir sürümdeyim diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açıklayayım, çünkü bugün 1.7.10 sürümündeyiz. Neden ise arkadaşlar 1.7.10 sürümünün en popüler süper kahraman modundayız. Elbette ki Fisk Heroes arkadaşlar. Ve bugün sizlere Fisk Heroes modunda yeni bir addon gelmiş. Yani bir ay falan oldu geldi ama yine de çok güzel bir addon, bir Iron Man addon arkadaşlar. Evet, Soul Industries addonu çok büyük bir güncelleme almış arkadaşlar. Çok çeşit çeşit Iron Man zırhı eklenmiş arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Örneğin mesela şuradan örneğin Mark 5'i bir alalım arkadaşlar. Şöyle drop suitcase diyoruz. Bakın çanta önümüze geldi. Transform diyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bence. Şöyle gördüğünüz gibi çok gelişmiş mod. Gerçekten çok güzel. Mesela birçok zırh var arkadaşlar. Örneğin Mark 1. Şöyle Mark 1'i giyelim. İlk zırh. Yani gerçekten de çok güncellenmiş arkadaşlar. Mod bayağı bir güncellenmiş yani. Pek bayağı bir güncellenmiş. Örneğin mesela gördüğünüz gibi bunda alev atıyoruz galiba. Bak aynen alev atıyoruz ama şu an bende bazı modlar, bazı kaynak paketlerinden dolayı bende gözükmüyor arkadaşlar galiba bu. Bazı kaynak paketleri kullanıyorum. Şimdi bunun için arkadaşlar B tuşunu kullanamıyoruz çünkü bize gunpowder yani barut da lazım. Şöyle hemen barutumuzu alalım. Bir dakika. Böyle yazıyor. Böyle yazılıyormuş. Aynen. Şöyle altın gördüğünüz gibi veriyoruz. Ve şöyle nasıl fırlatıyoruz? Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar uçabilmemiz için de gördüğünüz gibi kömür lazım. Kömür alalım hemen. Şöyle alt tuşuna basalım. Kömürü koyalım. Şimdi nasıl uçacağız? Reload arm rocket, reload frame. Böyle. Ha, böyle arkadaşlar. Hani Fisk Heroes'dan eskiden böyle Mark 1'de şu an gördüğünüz gibi şöyle çakılmayalım yere. Zaten yaratıcı modundayız. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel yani. Gerçekten ve benim favorilerimden biri arkadaşlar hani Igor vardı ya. O da var arkadaşlar. Hem de çok güzel. Bakın Igor benim favorilerimden arkadaşlar. Iron Man 3 filmindeki Igor. Gerçekten seviyorum onu. Böyle bakın. Abi bir dakika, bu niye? Bir dakika ya. Yanlış bir şey. Heh, tamam. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi boya şu uçması falan gerçekten çok güzel yapılmış. Yani birinci şahıstan kol detayları falan gerçekten güzel. Şöyle depozita birimiz var. Bir dakika.
Dur, çalış yapamadım. Ya hadi. Kusura bakmayın, tuş bazen çalışmıyor bende. Neyse. Unibeam'imiz var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Menzili de bayağı güzel. Ground Pound var. Şu Hulk'un özelliği. Smash Ground var. Right click. Hadi bir dakika. Yap, right click çalışmıyor ya ben de maalesef. Neyse. Şimdi Create Tremor. Ah, çalıştı. Ha, yere bakarak yapmamız lazım ha. Gördüğünüz gibi. Ve Hulk'un özelliği. Yani Igor benim favorilerimden. Bir de arkadaşlar bir tane daha zırh vardı böyle. Onun apayrı bir özelliği var. Onu bulduğum an size göstereceğim özelliğini, bir dakika. Evet arkadaşlar, o seti buldum. Mark 41. Bunun özelliği ne diye sorarsanız arkadaşlar hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi Iron Legion'dan geldi arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Hoppa. Arkadaşlar bu Iron Legion'dan ne diye sorarsanız hani Iron Man 3'ünde vardı ya. Bir sürü zırh vardı Iron Man'in. İşte onlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Mark 40 ile birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamdan takip ediyorlar beni. Yani çok efsane bir şey ama bunun da tabii süresi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süresi bitince hop gidiyorlar galiba. Aynen. Ben animasyonları gerçekten efsane. Şimdi sen dakika ne yaptım? Ha bakın de bunun böyle bir animasyonu var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel, efsane bir pack arkadaşlar. Yani bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bakın şimdi Sentry Mode. Şunu. Bakın bu girme animasyonu yokmuş. Ama bakın Speed Attack var arkadaşlar. Bakın böyle saldırıyor. Saldırı bu arada arkadaşlar. Speed Attack. İsterseniz bir tane mobun üstüne deneyelim onu. Şöyle. Hop. Hop şöyle geldik. Koyunun üstüne bir deneyelim. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi tek attık. Gerçekten çok efsane bir şey arkadaşlar. Ya bu mod denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok aşırı güzel bir mod. Ya mod dediğim ya pack arkadaşlar. Çok güzel bir addon pack. Yani Fisk Heroes'da. Yani bir dakika yani bunu yapmayacaktım. Ne bir şey. Bakın tekrar çalıyorum Legion'ları. Gördüğünüz gibi. Legion'lar da bu arada ateş ediyor. Bakın şimdi. Nasıl? Böyle yapıyoruz galiba. Heh, gördüğünüz gibi ateş ediyor. Şunu yeni bilmedi. Ya gördüğünüz gibi hepimiz ateş ediyoruz. Ama menzili bayağı kısaymış şimdi birimin. Neyse çıkartalım şunu arkadaşlar. Bir dakika, bug'a giriyor arada bir saniye. Düzelmesi lazım. Allah Allah, neden düzelmedi? Hadi.
Hadi ya. Bir dakika, böyle kaldı. Dur bir dakika. Düzelteceğim bak ha. Yok bir dakika, gitmediler. Şöyle mi yapsak? Bir dakika arkadaşlar. Düzeltip hemen gelelim. Tamam arkadaşlar, düzelttim geldim. Bir de arkadaşlar söylemeyi unutmayın. Modda Jarvis var arkadaşlar. Şöyle bakın. Jarvis Online diyor. Mob scan yapabiliyoruz. Örneğin mesela şu coin'u, pardon ineği şöyle bir mob scan yapalım. Yapabilecek miyiz? Biraz yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi yine 15 lira NBA kov kov kov. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı detaylı veriyor bu arada. Yani arkadaşlar kısaca çok güzel. Bakın bütün marklar var arkadaşlar. Yani bütün marklar yoktur da gerçekten çok efsane bir şey. Yani mark yani çok fazla şöyle bir dakika, şunu merak ettim. Mark 37. Bu neymiş? Şöyle alalım. Çıkartalım Mark 5'i. Giyelim. Arkadaşlar tekrar yenileyim. Bir dakika, bunun F tuşu galiba farklı bir şey. Aa, atıyoruz. Aa, örümcek ağı. Bir dakika. Aynen, örümcek ağı atıyoruz. Ya, Adem'in de işte kanca artık neyse öyle bir şey işte. Bir dakika, şunu nasıl böyle mi? Bir dakika yok. Heh, böyle bırakıyoruz. Bundan bir dakika nasıl? Heh, böyle kurtuluyoruz. Tamam. Başka yani çok güzel. Bir dakika, bunun başka Sentry modu var. Başka bir olay yok ama arkadaşlar modda yani inceleyemeyeceğim kadar çok fazla zırh var. Yani çok, aa şunu da göstereyim. Mark 25 Striker. Bu maden kazandı galiba. Maden zırh yani öyle bir şeydi. Çünkü modu ben de tam incelemedim. Ya addon'u ben de tam incelemedim. O yüzden aynen. Yani bu da benim favorilerimden. Bakın şimdi şöyle right click. Hoppa. Şöyle gördüğünüz gibi burada şey vardı. Smash Unibeam Smash. Arkadaşlar gerçekten modda çok fazla zırh var. Mesela bu zırha bakalım, bu neymiş? Bunun özelliği ha, jetpack. Bu ne? Jet, bir dakika, bu nasıl? Ha. Bu daha hızlı uçan arkadaşlar. Buna bakın, daha hızlı uçuyoruz böyle. Bu uçmaya yarıyor. Bir de başka bir zırh da vardı. O da bir şey yapıyordu. Ya, onun değişik bir özelliği vardı. Onu bulabilirsem onu da göstereceğim size. Hangisiydi? Galiba buydu ya. Red Snapper galiba buydu. Bunun bir değişik özelliği vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü bakmadım şeye. Ya incelemedim oyunda. İlk defa sizle birlikte oyunda deniyorum. Sadece bu şeyini okudum. Bu mod açıklamasını falan filan okudum. Aa, tamam. Bakın arkadaşlar bunun böyle kolları var. Şöyle kollardan bak şöyle. Bakın böyle tutabiliyor. Mesela yani tabii çok Octopus gibi, Octopus moddaki yani Fisk Heroes'taki Octopus gibi çok uzaktan tutamıyor da bakın şöyle tutabiliyoruz.
Mesela şuna bir mat yok. Tutarken saldıramıyoruz arkadaşlar. Öyle bir kötü yanı var ama bu da gerçekten güzel bir zırh. Gerçekten hepsi çok güzel arkadaşlar. Ve tabii ki arkadaşlar Venom'suz Spider-Man olmayacağı gibi War Machine'sız Iron Man de olmaz arkadaşlar. Tabii ki de modda War Machine de var arkadaşlar. Arm Gun'larımız. Unibeam'imiz her zamanki gibi. Ve AM Repulsor, bu da aynı şey işte. Repulsor Beam. Yani arkadaşlar mod, yani addon kısaca efsane. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yani bununla belki oynamak istemezsiniz biraz. Çünkü 1.7 biraz eski sürüm ama denemenizi, bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Cidden bu zırhların hepsini tabii denemeniz biraz uzun sürer ama gerçekten çok efsane. Daha göstermediğim birçok çok güzel özellik var burada. İsterseniz daha detaylısını da çekerim. Yani ikinci parta çekerim. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Artık elimden gelince düzenli ve güzel uzun videolar da atmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.